Köylü ölüm döşeğinde olan hasta kadının başucundaki doktorun karşısında duruyordu. Sessiz, olacaklara boyun eğmiş ama aklı hala yerinde olan ihtiyar kadın onlara bakıyor ve konuşulanları dinliyordu. Yaşlı kadın ölecekti. Buna isyan etmiyordu. doksan iki yaşındaydı ve artık sonu gelmişti. Açık kapı ve pencereden Temmuz güneşi içeri vuruyor ve kuşaklar boyu köylülerin ayakları altında ezilen kahverengi toprağa sıcak ışıltılarını saçıyordu. Yakıcı bir rüzgar, öğle güneşi altında kavrulan yaprakların, tarlaların, buğday ve otların kokusunu odaya dolduruyordu. Çekirgeler boğazlarını yırtarcasına bağırıyor. Panayırlarda çocuklara satılan tahtadan yapılmış oyuncak çekirgelerin gürültüsüne benzer bir çatırtı sesi yayıyorlardı ortalığa. Doktor sesini yükselterek, "Honore," dedi, "annenizi bu halde tek başına bırakamazsınız. Her an ölebilir." Köylü ise üzgün bir şekilde sızlanıyordu. "Fakat buğdayı toplamam gerek. Uzun zamandır toprakta duruyor. Şimdi tam zamanı. Sen ne dersin anne?" Hala Normandiyalılara özgü cimriliği üzerinden atamayan yaşlı kadın, gözüyle ve başıyla evet işareti yapıyor ve oğlunun buğdayı toplamaya gitmesine ve kendisini tek başına ölüme terk etmesine ses çıkarmıyordu. Doktor kızmıştı, tepinerek haykırdı. "Siz hayvandan başka bir şey değilsiniz. Anlıyor musunuz? Değilsiniz. Bunu yapmanıza izin vermeyeceğim. Eğer buğdayınızı bugün toplamaya mecbursanız gidin La Rapette'yi bulun. Annenize o baksın. İşitiyor musunuz? Eğer dediklerimi yapmazsanız hastalandığınızda sizi köpek gibi ölüme terk ederim. Anladınız mı?" Zayıf, ağır ağır hareket eden, doktorun korkusu ve paraya olan düşkünlüğünün etkisiyle kararsızlık içinde kıvranan köylü tereddüt ediyor, hesaplar yapıyor ve La Rapette bakım için kaç para alır acaba diye söyleniyordu. "Ne bileyim ben," diye bağırdı doktor. "Bu onun ne kadar çalışacağına bağlı. Onunla halledin. Bir saate kadar La Rapette'nin burada olmasını istiyorum, anladınız mı?" Köylü kararını vermişti. "Tamam gidiyorum, kızmayın" diye söylendi. Doktor sizi uyarıyorum, öfkelendiğim zaman şaka yapmam diyerek çıkıp gitti. Köylü yalnız kalınca annesine döndü ve kaderine boyun eğmiş bir ses tonuyla "Madem ki bu adam istiyor, gidip La Rapette'i getireyim. Ben dönene kadar sakın yerinden kalkma" diyerek gitti. Yaşlı bir kadın olan La Rapette ütücüydü. Köyde ve çevrede ölüm döşeğinde olanlara ve yaşlılara bakardı. Ölenlerin kefenlerini diktikten sonra hemen işine döner ve bu kez yaşayanların giysilerini ütülerdi. Çürük bir elmanın kabuğu gibi eli yüzü kırışık, kıskanç, katı yürekli, şaşılacak derecede cimri ve sürekli olarak çamaşır ütülemek yüzünden beli bükülmüş olan La Rapette'nin can çekişmeye iğrenç denecek bir sevgi duyduğu söylenirdi.
Bir avcının tüfeğini nasıl ateşlediğini anlatması gibi can çekişen insanları, tanığı olduğu ölümleri en ince ayrıntılarına kadar anlatırdı. Honoré Bontemps, La Rapette'nin evine geldiğinde gömlek yakaları için çivit suyu hazırlarken buldu onu. "İyi akşamlar, işler yolunda mı?" diye sordu. La Rapette başını ona çevirerek, "Evet, ya sizin işler?" diye cevap verdi. "Benimkiler de iyi" diye yanıtladı Honore, "ama annem iyi değil." "Anneniz mi?" "Evet, annem." "Nesi var?" "Ölmek üzere." İhtiyar kadın ellerini sudan çıkardı. Maviye çalan saydam su damlacıkları ellerinden parmaklarının ucuna kadar kayıyor, yere damlıyordu. La Rapette, beklenmeyen bir cana yakınlıkla, "Durumu çok mu kötü?" diye sordu. Doktor artık umut kalmadığını söyledi. Honore duraksadı. Ne istediğini söylemek için birkaç giriş sözcüğü gerekliydi. Fakat hiçbir şey bulamadığı için hemen kararını verdi. "Ölümüne kadar anneme bakmak için kaç para istersiniz?" diye sordu. "Bizim zengin olmadığımızı bilirsiniz. Bir hizmetçi bile tutamadım. Zaten zavallı annem bu duruma o yüzden geldi. doksan iki yaşında olmasına rağmen tarlada çalıştı, çok yoruldu. Buğday daha fazla kazandırmıyor ki." La Rapette büyük bir ciddiyetle yanıt verdi. İki fiyat var. Hali vakti yerinde olanlar için gündüz iki frank ve gece içinde ayrıca üç frank. Diğerleri içinse gündüz için bir frank ve gece içinde iki frank. Siz bir ve iki frank ödersiniz. Honore düşünmeye başladı. Annesini iyi tanıyor, onun nasıl dayanıklı ve güçlü olduğunu biliyordu. Doktorun söylediklerine rağmen annesi bir hafta daha yaşayabilirdi. "Hayır," diye konuşmaya başladı Honore. "Bana bu işin sonuna kadar bir tek fiyat vermenizi istiyorum. İkimiz de şansımızı deneyelim. Doktor çok yakında öleceğini söyledi. Böyle olursa bu sizin yararınıza. Yarına kadar veya daha çok yaşarsa bundan da ben karlı çıkarım. Siz de şansınıza küsersiniz." İhtiyar kadın şaşırmış, adama bakıyordu. Şimdiye kadar ölüm döşeğindeki hiçbir insan için böylesi bir pazarlık yapmamıştı. Tereddüt ediyordu, yine de şansını deneyebileceğini düşündü. Oyuna da gelmek istemiyordu. "Annenizi görmeden bir şey söyleyemem," diye cevap verdi. "O halde gelin görün," dedi Honore. La Rapette ellerini kuruladı ve hemen çıktılar. Hiç konuşmadan yürüdüler. Yaşlı kadın acele adımlarla yürürken, köylü her seferinde sanki bir dereyi aşarmışçasına büyük adımlar atıyordu. Tarlalarda sıcaktan bunalmış halde yatan inekler ağır ağır başlarını kaldırıyor ve yürüyüp giden bu iki insana doğru taze ot istercesine böğürüyordu. Honore Bontemps eve yaklaşırken kendi kendine belki de bu iş çoktan sona erdi diye mırıldandı. Sesinin tonunda böyle olmasını isteyen bilinçsiz bir arzu kendisini belli ediyordu. İhtiyar kadın daha ölmemişti. Hasta yatağında sırt üstü yatıyordu.
Alacalı basmadan dikilmiş yorganın üzerinde duran yengece benzer ürkütücü zayıf elleri, romatizma ağrılarının, yaklaşık yüz yıllık çalışmanın ve yorgunluğun etkisiyle bükülmüştü. La Rapet yatağa yaklaştı ve ölüm döşeğindeki ihtiyar kadını incelemeye başladı. Nabzına baktı, göğsüne elledi, soluk alışını dinledi, konuşmasını duymak için sorular sordu ve onu uzun uzun seyrettikten sonra Honore ile dışarı çıktı. Artık bir fikir edinmişti. Yaşlı kadın geceyi çıkaramazdı. E, ne düşünüyorsunuz diye sordu Honore. İki belki de üç gün sürer, dedi La Rapet. Her şey dahil altı frank ödersiniz. Altı frank mı? Diye bağırdı köylü. Siz aklınızı mı kaçırdınız? Annemin en fazla beş altı saat yaşayacağını söylüyorum size. Daha fazla değil. Uzun bir tartışmaya giriştiler. Sonunda Honore, bakıcı kadının bu işten vazgeçmek istemesi, vaktin ilerlemesi ve buğdayın hala tarlada durması üzerine razı oldu. Tamam dedi. Her şey dahil cenazenin kalkmasına kadar altı frank. Tamam, altı frank. Honore, koşar adımlarla kızgın güneşin altında bekleyen buğdaylarına doğru yürümeye başladı. Bakıcı kadın da içeri girdi. Yanında kendi işini de getirmişti. Cenazenin veya ölüm döşeğinde olanların başında beklerken, kimi zaman kendi işini yapar, kimi zaman da hastasını beklediği ailenin işlerini görür, böylece ek gelir de sağlardı. Birden yaşlı kadına dönerek, "Sizin son duanız yapıldı mı Bontemps ana?" diye sordu. İhtiyar kadın başıyla hayır anlamına gelen bir işaret yaptı. Bunun üzerine iyi bir dindar olan La Rapet çevikçe ayağa kalkarak, "Aman Allah'ım, nasıl olur? Hemen gidip papazı bulayım" diye söylendi. Papazın evine doğru öylesine hızlı yürümeye başladı ki, onun böyle acele acele gittiğini gören meydandaki çocuklar yine bir felaketin geldiğini düşündüler. Cübbesinin üzerine dizlerine kadar inen beyaz üstlüğünü giyen papaz, güneşin altında kavrulan tarlalardan yürürken, kilise korosundan bir çocuk da elinde küçük bir çanı sallayarak onun gelişini haber veriyordu. Uzaklarda çalışanlar, erkekler şapkalarını çıkartıyor ve beyaz giysili papazın bir evin arkasında kaybolmasını beklerken hareketsiz duruyorlardı. Ekin demetlerini toplayan kadınlar istavroz çıkarmak için doğruluyor. Ürken tavuklar da iki yana sallana sallana hızla yolun kenarındaki hendeye doğru koşuyor ve çukurun içinde aniden kayboluyorlardı. Çayırda bağlı olan bir tay, papazın beyaz giysisinden ürküyor, bağlı bulunduğu ipin ucunda daireler çizerek, çifte atarak koşup duruyordu. Kırmızılar içindeki korodaki çocuk hızla ilerliyor. Kare şeklinde bir takke giymiş olan ve başı bir omzuna doğru eğik duran papaz, dualar okuyarak onu izliyordu. La Rapet ise sanki yere kapanacakmış gibi ikiye katlanmış yürüyor ve elleri kilisede olduğu gibi birbirine bitişik duruyordu. Uzaktan onların gidişini gören Honore, "Papaz nereye gidiyor acaba?" diye kendi kendine sordu. Yanında çalışan ve durumu daha tez kavrayan işçi, Papazı annene götürüyor diye cevap verdi. Honore hiç şaşırmadı ve olabilir diye mırıldandı. Sonra tekrar işine başladı. Bontemps ana günah çıkardı, papaz yaşlı kadının günahlarını bağışladı ve şaraplı ekmekten yedirdi. Sonra da iki ihtiyar kadını boğucu sıcak evde bırakarak dışarı çıktı. La Rapet, bu işin ne kadar süreceğini düşünürken ihtiyar kadını da incelemeye başladı. Gün yavaş yavaş batıyor, serin hava eve giriyordu. İki iğneyle duvara tutturulmuş bir resim, içeri giren taze havayla sağa sola savruluyor. Daha önceleri beyaz olduğu anlaşılan sinek lekeleriyle dolu sararmış perdeler uçuşuyor ve ihtiyar kadının ruhu gibi çıkıp gitmek istercesine çırpınıyordu. Bontemps ana, hareketsiz, gözleri açık yatıyor. Yanı başında olan ama gelmekte geciken ölümü büyük bir kayıtsızlıkla bekliyordu. Soluk alıp verirken boğazından ıslık sesi çıkıyordu. Sanki her an soluğu kesilecek ve ölmesinden kimsenin üzüntü duymayacağı bir kadın daha eksilecekti bu dünyadan. Gece çökerken Honore geldi. Yatağa yaklaştı ve annesinin hala yaşadığını gördü. Nasıl diye sordu. Sonra da sabah saat beşte gelmesini söyleyerek La Rapette'yi evine gönderdi. Sabah beşte diye cevap verdi La Rapet. Gerçekten ertesi sabah gün doğarken geldi. Honore tarlaya gitmeden önce kendi hazırladığı çorbasını içiyordu. E anneniz öldü mü diye sordu La Rapet. Honore muzipçe gözünü kırparak daha iyi diye cevap verdi ve sonra çıkıp gitti. Kaygılanan La Rapet, elleri yorganın üzerinde büzülmüş, gözleri açık, kayıtsız ve canından bezmiş durumda yatan ihtiyar kadına yaklaştı. Bu durumun iki gün, dört gün, sekiz gün böyle sürüp gidebileceğini anlamıştı. Cimri yüreği korkuyla sıkıştı. İçinde kendisini aldatan bu çok bilmiş köylüye ve ölmek bilmeyen ihtiyar kadına karşı bir öfke dalgası yükselmeye başladı. La Rapet bununla birlikte yeniden işe koyuldu. Gözünü hiç ayırmadan Bontemps ananın kırış kırış olmuş yüzüne bakarak beklemeye başladı. Honore öğlen yemeğe eve geldi. Memnun gözüküyordu. Hatta bakışlarında alaycı bir hava vardı. Yemeğini yedikten sonra yine tarlaya gitti. Hiç kuşkusuz en uygun koşullarda buğdayını topluyordu. La Rapet ise gittikçe çileden çıkıyordu. Her geçen dakika ona artık parasının ve zamanının çalınması gibi geliyordu. Bu inatçı ve ihtiyar kadının boğazına sarılmak, zamanını ve parasını çalan o zayıf ama hızlı soluk alışverişini durdurmak istiyordu. Böyle bir şeyin tehlikeli olacağını düşündü ve kafasında bin bir düşünceyle Bontemps ananın yatağına yaklaştı. Daha önce hiç şeytanı gördünüz mü? Diye sordu ona. Hayır, diye mırıldandı yaşlı kadın. La Rapet, bunun üzerine ihtiyar kadınla konuşmaya, ölmekte olan güçsüz ruhunu korkulara salmak için uydurma hikayeler anlatmaya başladı.
Ölmeden birkaç dakika önce şeytan ölüm döşeğinde yatanlara görünür, diyordu La Rapet. Elinde bir süpürge, başında tencere vardır, bağırır durur. Onu görenlerin işi bitmiş demektir. Artık birkaç saniyeden fazla yaşamazlar. La Rapet sonra da daha o yıl baktığı Josephine Loisel, Eulalie Ratier, Sophie Padagnau ve Seraphine Grospi diye gözlerinin önünde şeytanın nasıl göründüğünü bir bir anlattı. Nihayet heyecana kapılan Bontemps ana huzursuzlanıyor, çırpınıyor ve ellerini sallıyor, başını çevirip odanın öte yanına bakmaya çalışıyordu. La Rapet birdenbire yatağın yanından kayboluverdi. Dolaptan bir çarşaf alıp sarındı, kafasına bir tencere geçirdi. Tencerenin kısa ve eğri üç ayağı kafasının üzerinde üç boynuz gibi yükseliyordu. Sağ eline bir süpürge aldı, sol eliyle de teneke bir kovayı havaya fırlattı. Kova, yere düşünce korkunç bir gürültü çıkardı. Sandalyenin üzerine fırlayan bakıcı kadın, yatağın ucunda asılı duran perdeyi havaya kaldırdı, keskin çığlıklar atıp el kol hareketleri yaparak üzerinde çarşaf, kafasında yüzünü gizleyen tencere ve elindeki süpürgeyle ölüm döşeğindeki ihtiyar kadını tehdit eden acayip bir kukla gibi ortaya çıkıverdi. Çılgına dönen, delice bakan ihtiyar kadın yen doğrulup kaçmak için insanüstü bir çaba gösterdi. Omuzlarını ve göğsünü yorganın altından çıkarmayı bile becerdi fakat derin derin iç çekerek birden yığılıverdi. Ölmüştü. La Rapet, sakin sakin her şeyi yerine yerleştirdi. Süpürgeyi dolabın köşesine dayadı, çarşafı dolaba yerleştirdi, tencereyi ocağın üzerine koydu, sandalyeyi duvarın önüne çekti ve kovayı yerine bıraktı. Sonra alışık olduğu hareketlerle Bontemps ananın gözlerini kapadı, yatağın üzerine bir tabak yerleştirdi ve içine kilisede okunmuş su kabından su koydu. Konsolun üzerindeki şimşir parçasını bu suyla ıslattı, yatağın yanına çömelerek işi gereği ezbere bildiği duaları büyük bir aşkla şevkle okumaya başladı. Akşam Honore eve geldiğinde bakıcı kadını dua ederken buldu. Hemen bir hesap yaptı ve La Rapet'nin kendisinden bir frank alacaklı olduğunu fark etti. Üç gün ve bir gece annesine bakmıştı. Bunun karşılığı beş frank ederdi. Oysa La Rapet ile altı franka anlaşmıştı.